Hayata geçirdiğimiz yatırımlar, ortaya koyduğumuz
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bakanlık binasından Konya Enerji Zirvesi ve Fuarı'na video konferans yöntemiyle katıldı. Bakan Dönmez burada yaptığı konuşmasında hayata geçirdikleri yatırımların ortaya koydukları milli bakış açısı ve yenilikçi uygulamalarıyla Türkiye'nin enerji sektörünün bölgesinde ve dünyada örnek bir konuma adım adım ilerlediğini aktardı.
Geçirdiğimiz yatırımlar, ortaya koyduğumuz milli bakış açısı ve yenilikçi uygulamalarımız ile enerji sektörümüz bölgemizde ve dünyada örnek bir konuma adım adım ilerliyor.
Türkiye'nin yenilenebilir kurulu gücünde dünyada 12. Avrupa'da 5. olduğunu belirten Bakan Dönmez, yenilenebilir enerji teknolojileri üretiminde de Made in Türkiye dönemini başlattık dedi.
19 yılda 4 kattan daha fazla bir artış yakaladık. 2002'de kurulu gücümüzün %38'i yenilenebilir kaynaklı iken bu oran bugün %52'nin üzerine çıktı. Bugün yenilenebilir kurulu gücünde dünyada 12. Avrupa'da 5. sıradayız. Kaynak bazında yenilenebilir enerji elektrik üretiminde önemli bir pay alırken, yenilenebilir enerji teknolojileri üretiminde de Made in Türkiye dönemini başlattık.
Dönmez, Türkiye'yi yenilenebilir enerjide rol model ülke yapma kararlılığında olduklarını bir kez daha vurguladı.
Biz Türkiye'yi yenilenebilir enerjide rol model ülke yapma kararlılığımızı her zaman vurguladık. Bu yönde attığımız güçlü adımlarla Türkiye, yenilenebilir enerjide kendine özgü bir hikaye yazdı.